Merhabalar arkadaşlar. Bu hafta da otik dediğimiz yani kulağa uygulanan preparatlarla teknoloji dersimize devam ediyoruz. Otik preparatların tanımından bahsedeceğiz, sınıflandırmasından ve örnek reçete çözümlerimizden bahsedeceğiz. Şimdi otik preparatlar nedir diye baktığımız zaman bunlar aslında kulağa uygulanan dozaj şekilleri. Otik preparatlar olarak isimlendirilmekte. Bunlar kulağı yıkamak veya kulak kanalına uygulanmak üzere damla veya sprey olarak kullanılan çözelti, yarı katı veya katı preparatlardır diyebiliriz. Bakın burada kulağın anatomik yapısını görmekteyiz. Şurada kulak değil mi? Dış kulak dediğimiz şurası kulak yolu. Bu genellikle buraya ve sık duyarsınız buşon dediğimiz bu kulak kirlerini vesaire temizlemek amacıyla kullanılan preparatlardır diyebiliriz. Şimdi topikal otik preparatlar yarı geçirgen yuvarlak pencere membranı yoluyla bu kortilenf ve perilenf yapılarımız var. Bu ikisi arasındaki kanaliküler veya bazal membrana komşu kapiller ağ sayesinde skala timpani perilenfine ulaşıp oradan da endolenf dediğimiz membran bir labirent yapısına geçerler. Bakın burada da kulağın yapısını detaylı olarak görmekteyiz. Şurada dış kulak yolunu, kulak zarını değil mi? Burada membranların yapısını, skala timpani, vestibülü vesaire görmekteyiz. Şurada perilenf yoluyla ulaştığını görmekteyiz. Biz ilk olarak yapıya değiniyoruz ki arkadaşlar o yapının fizyoloji ve anatomisine hakim olmadan o preparatı anlamak, onun oraya ne amaçla kullanıldığını anlamak biraz daha zor olabilir. O yüzden önce bu yapılara değinip daha sonra reçetelerimizi görmekteyiz. Genellikle bunlar kulak kanalına damla formunda, kulak kiri dediğimiz o buşon, onun uzaklaştırılması, işte kulakta herhangi bir enflamatuar durumda, enflamasyon ya da ağrının giderilmesi gibi amaçlarla uygulanıyor. En sık işte analjezikler olabilir, benzokain etken maddeleri, neomisin etken maddeleri, antibiyotikler olabilir veya kortizonlar dediğimiz değil mi, antienflamatuar ilaçlarda kullanılmakta. Bu preparatlar etken maddenin yanı sıra pH ayarlayıcı maddeler, işte viskozite, çözünürlük artırıcılar, tamponlayıcı ve koruyucu maddeler içerebilir. Pek çok preparat göz ve kulağa kullanımı çift yönlü olarak hazırlanmıştır. Stajlarınızda veya bu yazki yapacağınız stajlarda vesaire dikkat ederseniz gerçekten bir preparatın hem göz hem de kulak yazdığını görebilirsiniz. Genelde işte göze kullanacaksa işte dozu farklı olabilir. Belki işte uygulama şekli tabii farklı oluyor. Buna siz de preparat müstahzar örneklerine bakabilirsiniz. Preparatın konulacağı cam flakon yine diğer preparatlarımız olduğu gibi etüvde 170 derecede 2 saat sterilize edilmesi gerekirken kauçuk kapaklarımız ise otoklavda 115-116 derecede 30 dakika sterilize edilmelidir diyoruz. Bir de ilave olarak bu otik preparatlarda izotoni hesabı yapmıyoruz.
Çözücü olarak genellikle su kullanılabilir. Gliserini göreceksiniz. Gliserinin kulak preparatlarında sık kullanımı söz konusudur. Yine propilen glikol de kullanılabilir. Gliserin ve propilen glikol gibi viskoz sıvılar etken maddenin mesela göz preparatlarında da olduğu gibi orada da ne yapıyorduk mesela? Oradaki gözdeki kalış süresini uzatmak amacıyla viskoziteyi artırıcı maddeler ilave ediyorduk. Yine burada da gliserin ve propilen glikol bu amaçla oradaki etkin maddenin kulakta uzun süre kalmasını sağlamak amacıyla kullanılır. Ayrıca bunlar higroskopik olduklarından mikroorganizmaların yaşamını sürdürmesi için uygun ortam sağlayan o çevre dokularda bulunan o nemi de uzaklaştırırlar. Enflamasyon ve şişmeyi de azaltmaları söz konusudur. Kulak preparatlarını Avrupa Farmakopesi'ne göre sınıflandırdığımız zaman işte kulak damlaları ve spreyler, yarı katı kulak preparatları, kulak tozları, kulak yıkama sıvıları ve kulak tamponları olarak 5 başlık altında irdeleyebiliriz. Kulağa uygulanan dozaj şekilleri tek dozluk preparatlar ve çok dozlu preparatlar şeklinde ambalajlanmıştır. Tek dozlu olanların koruyucu içermemesi gerekir. Çok dozlu olanlarda da oftalmik preparatlardaki kurallar ve koruyucular geçerlidir diyoruz. Bu hani otikte de olsun, oftalmikte de olsa ne diyorduk? Yaralı kulakta veya yırtılmış kulak zarında kullanılacak preparatın mutlaka steril özellikte olması gerekmekte. Operasyonlarda kullanılan kulak preparatları ise tek dozluk ambalajlarda ve antimikrobiyal madde içermeden hazırlanması, formüle edilmesi gerekmekte. Şimdi bir reçete örneğimiz var arkadaşlar. Prednizolon sodyum fosfat Martindale kayıtlı bir reçete örneği. 4 maddeden oluşuyor. Gördüğünüz gibi tamamlama kısmında gliserinle tamamlama söz konusu. Ne demiştik? Gliserin hem viskoziteyi sağlıyor hem ortamın nemini uzaklaştırıyor. Yani aynı anda pek çok fonksiyona sahip faydalı bir eksipiyen diyebiliriz. Burada etken madde olarak prednizolon sodyum fosfatı görmekteyiz. Benzalkonyum klorürümüz var. Koruyucu olarak distil suyumuz, çözücü ajan ve gliserin ile tamamlama söz konusu. Şimdi burada yine maddelerimizin fonksiyonlarına baktığımız zaman prednizolon sodyum fosfat için etken madde diyoruz. Benzalkonyum klorürü bizim koruyucumuz, distil suyumuz ise çözücü olarak yer alıyor formülasyonda. Gliserin ise taşıyıcı amaçla kullanılıyor. Yani etkin maddenin kulakta uzun süre kalmasını sağlar. Higroskopik olduğu için çevre dokulardaki nemi uzaklaştırır. İlave olarak enflamasyon ve şişmeyi de azaltır diyoruz. Bakın bir taşıyıcı olarak kullanılan bir eksipiyant 3 ayrı fonksiyonda değil mi? O alanda terapötik etkiye yardım ediyor.
Dozumuz prednizolon sodyum fosfat için binde 5 Martindale'de kayıtlı. Çözünürlük kontrolümüz için prednizolon sodyum fosfat bir kısmı 3 ya da 4 kısım suda çözünür diyoruz. O zaman 1 gram prednizolon sodyum fosfat diyoruz. 4 mililitre suda çözünürse 0,05 gram prednizolon sodyum fosfat 0,2 mililitre suda çözünür diyoruz. Burada bizim formülasyondaki suyumuz neydi? 1 mililitreydi. O zaman diyoruz 0,2 mililitre 1 mililitreden küçük olduğu için çözünürlük sorunu yoktur diyoruz. Hesaplamalarda ise reçetedeki madde miktarları zaten 10 mililitre üzerinden verilmiş. Bizden de 10 mililitre hazırlamamız isteniyor. O zaman prednizolon sodyum fosfat ve distile su için direkt ne yaparız? Reçetedeki miktarlarımızı alırız. Gliserinle de tamamlama işlemi için kullanırız. Reçetedeki prednizolon miktarımız neydi arkadaşlar? 0,05 gram vardı. Daha sonra distile su ile çözüyorduk ve gliserin ile ne yapıyoruz? 10 mililitre tamamlıyoruz. Aynı zamanda benzalkonyum klorürümüzü de koruyucu olarak reçetemize ilave ediyoruz. Benzalkonyum klorür için bir stok hesabı yapmamız gerekiyor. 10 mililitre çözelti için 0,02 gram yani 2 miligram benzalkonyum klorürümüz var. Ne yapıyorduk stok hazırlamada? 10 miligramı tart, 10 mililitre suda çöz, 2 miligram benzalkonyum klorür için 2 mililitre al stoktan diyoruz. Etken madde ve benzalkonyum klorürü hassas terazide saat camı ve porselen spatülle tartıyoruz. Gliserin ise pipet yardımıyla değil mi viskoz yapıya sahip alma işlemini gerçekleştiriyoruz. Hazırlama kısmında ise çözeltinin konulacağı cam flakon etüvde 170 derece 2 saat, kauçuk kapalar otoklavda 115-116'da 30 dakika sterilize edilecek. Daha sonra etken maddemiz 0,05 gram prednizolon sodyum fosfat tartılarak 1 mililitre distile suda çözülecek. Daha sonra stoğumuzu hazırlayacağız. 10 miligram hassas teraziyle tartabileceğimiz en küçük miktarı tartıyoruz. Balon jojeye aktarıyoruz. Bir miktar distile su ile çözdükten sonra yine 10 mililitre tamamlayıp pipet yardımıyla buradan 2 mililitre alarak etken maddenin bulunduğu çözeltiye ilave ediyoruz. Şimdi stok hazırlarken genellikle hani orada baskın olan madde ile ve çözücü ile yapılır. Hani burada gliserinle yapmak doğru olmaz. Neden? Benzalkonyum suda iyi çözünür. Bir de gliserin viskozdur. Hani onu tamamlama vesaire bize zorluk yapacağı için biz burada ne yapıyoruz? Çözücü olarak stok için distile suyumuzu kullanıyoruz. Burada bunu tekrar ifade edelim. Daha sonra daha önce sterilize etmiş olduğumuz renkli flakonlarımıza doldurup ağzını sıkıca kapatıyoruz.
Sterilizasyon kısmında etken maddeye uygun olarak bitmiş ürün aseptik ortamda 0,22 mikrometre por açıklığına sahip steril membran filtreden süzme yoluyla sterilize edilerek steril flakonlara doldurulur ve steril flakon kapağı ile kapatılır. Yani steriliteden kastımız arkadaşlar bakın burada laboratuvarımızda bulunan bir hava akım kabinimiz var biliyorsunuz. Biz bunu normalde orada yapıyoruz. Yani pratikte size yaptırdığımız zaman o kabin altında yapmamız gerekiyor. Bu sterilize ettiğimiz tüm malzemeleri bizim bu süzgeç kağıtlarımız var ya. Mesela bakın. Yani her bir madde için bakın çift katlı olarak onları sarıyoruz. Mesela cam flakon için ya bir dakika. Mesela cam flakon için diyelim. Cam flakonumuzu alıyoruz arkadaşlar. Şöyle bunu bir kat sarıyoruz, tamam mı? Bunu sardıktan sonra bir kat daha sarıyoruz. Şöyle iki katlı olacak şekilde etüvde bu cam flakon olduğu için 2 saat sterilize edilmesi gerekiyor. Daha sonra biz bunu mesela bu reçete için aseptik ortamda süzmeyle yapacağız ya, filtrasyonla süzeceğiz. O yüzden bunu biz hava akım kabinine giderken bakın dışarıda bir katını açıyoruz. Açıp aldıktan sonra bir katını da artık kabinin içinde açmamız gerekiyor. Yani sterilizasyondan kastımız bunlar. Yine flakon kapağında yine çift katlı olarak yapıp onu ne yapıyoruz? Otoklavda sterilize ediyoruz. Dediğimiz gibi bu membran filtreleri de göstermiştim zaten. Şırıngayı bu şekilde gördüğümüz gibi ucuna takarak onu da direkt flakona dolacak şekilde gerçekleştiriyoruz. Partiküler kontaminasyon kontrolü yine mikroskop olarak ve özel cihazlar yardımıyla yapmaktayız. Yani endüstriyel boyutta yapılmakta. Bu preparatımız ise kulağın alerjik veya inflamatuar durumlarının topikal tedavisinde kullanılıyor. Kulağa uygulanıyor. Şimdi bazı preparatlarımızın hem kulak hem göz için olduğunu söylemiştik ya. Tabii siz mesela bunu hastaya söylemediğiniz zaman hasta her ne kadar kulak rahatsızlığı için olsa da karıştırabilir. O yüzden bizim mutlaka bunları uyarmamız gerekiyor. Hani kulağa uygulanması gerekir şeklinde. Saklama olarak sıkıca kapatılmış renkli flakonlarda kontrollü oda sıcaklığı dediğimiz 15 ila 30 derece arasında saklanmalıdır diyoruz. Tabii dış tam bir uygulama söz konusu olduğu için oral kullanım olmadığı için bunlar da kırmızı etiket grubuna girmekte.
Şimdi bir diğer reçetemiz ise Benzocaine Otic Solution olarak Amerikan Farmakopesi'ne kayıtlı bir reçete örneği. Burada da arkadaşlar etken madde olarak benzokaini görmekteyiz. 0,1 gram. Daha sonra benzetonyum klorür var burada 0,01 gram. Alkolümüz var, gliserinimiz ve burada tamamlama olarak polietilen glikol 300 kullanılmış. 10 mililitre tamamlayacağız. Zaten bizden de 10 mililitre hazırlamamız isteniyor. Şimdi reçetemiz bu şekilde. Her bir madde için baktığımız zaman benzokain bizim etkin maddemiz. Yani terapötik etkiden asıl sorumlu olan maddemiz. Daha sonra alkolümüz var arkadaşlar, çözücü amaçla. Yine polietilen glikolümüz 300, tabii polietilen glikol 300 olarak geçiyor. O da çözücü amaçla. Gliserinimiz zaten kulak preparatlarının sıklıkla kullanıldığını 3 faydayı birden saymıştık ya, hani nemi uzaklaştırıyor, viskozluğu sağlıyor şeklinde. Burada da yine viskozite artırıcı amaçla kullanılıyor. Benzetonyum klorür de bir önceki preparatımızda mesela benzalkonyum klorür vardı. Burada da benzetonyum klorür yine koruyucu amaçla kullanılmakta. Dozumuz için Martindale'e baktığımız zaman benzokain için %1 ila 20 arasında kullanabileceğini söylüyor. Bizim de zaten dozumuz o şekilde. Çözünürlük kontrolüne baktığımız zaman bir kısım benzokainin 8 kısım alkolde çözüldüğü yazıyor. O zaman ne diyoruz? 1 gram benzokain 8 mililitre alkolde çözünürse reçetemiz için gerekli olan miktar 0,1 gram benzokain 0,8 mililitre alkolde çözünür diyoruz. Zaten formülasyonda bize bir alkol miktarı verilmişti 1 mililitre olarak. O zaman diyoruz formülasyondaki alkol miktarı olan 1 mililitreden küçük olduğu için etken maddemiz için herhangi bir çözünürlük sorunu yoktur diyoruz. Yine benzetonyum klorür için çözünürlük kontrolüne baktığımız zaman Pharmaceutical Excipient kitabımızda bir kısmı bir kısmı alkol olarak geçiyor. O zaman 1 gram benzetonyum klorür 1 mililitre alkolle çözünürse diyoruz. Reçetemiz için gerekli olan miktar 0,01 gram benzetonyum klorür 0,0 mililitre alkolde çözünür diyoruz. Buradan da bize formülasyondaki ana formülasyonu hatırlayacak olursak 1 mililitre alkol verilmişti. O zaman bu miktar 0,01 mililitre 1 mililitreden tabii çok çok düşük olduğu için bu maddemiz için de çözünürlük sorunu yoktur diyoruz. Hesaplamalar kısmında ise zaten reçetedeki madde miktarları bize 10 mililitre cinsinden verilmiş ve bizden de 10 mililitre hazırlamamız isteniyor. O zaman ne diyoruz? Her bir madde için biz direkt reçetedeki miktarları alabiliriz. Tamamlama için de polietilen glikol 300'ü kullanırız diyoruz. Şimdi benzokain için 0,1 gram alırız değil mi? Saat camı ve porselen spatül yardımıyla. Aynı şekilde benzetonyum klorürü tartarız. Alkolde çözeriz. Gliserinimiz var yine viskozite artırıcı ajan olarak ve polietilen glikol 300 ile de 10 mililitre tamamlarız diyoruz.
Ne dediğimiz gibi bunlar bizim maddelerimizin görünüşü. Bakın benzokain hafif sarımsı bir renkte. Bir toz yapısı tabii. Benzalkonyum klorürü de tamamen toz bir yapıda. Gliserinimiz ve polietilen glikol 300'ü PEG dediğimiz değil mi yapı görmekteyiz. Burada tabii etken maddemizi ve benzalkonyum klorürümüzü saat camı ve porselen spatül yardımıyla tartarken sıvı maddelerimizi pipet yardımıyla tartabiliriz. Şimdi hazırlama kısmında elbette ilk olarak çözeltinin konulacağı cam flakon etüvde 170 derecede 2 saat sterilize edilirken kauçuk kapaklarımız otoklavda 115-116'da 30 dakika sterilize edilecek. Daha sonra 0,1 gram benzokain etken maddemiz tartılarak alkolün bir kısmına çözülecek. 0,01 gram benzalkonyum klorür tartarak alkolün diğer bir kısmında çözünecek ve etken maddenin bulunduğu karışıma ilave edecek. Yani etken maddeyi alkolde çöz bir kısmında, benzalkonyum klorürü bir kısmına çöz, daha sonra ikisini birleştir. Üzerine 0,1 ml gliserin ekle. Daha sonra bu karışımı mezüre aktararak polietilen glikol 300 ile 10 mililitreye tamamlıyoruz ve ön süzme işlemini yapıyoruz. Daha önce sterilize etmiş olduğumuz 10 mililitrelik renkli flakonlarımıza doldurup ağzını sıkıca kapatıyoruz. Burada zaten hani dediğim gibi mesela sterilizasyon yaparken 2 saat olduğu için bunu hani çalışmaya başlamadan çok çok önce yapılmış olması gerekiyor. Sterilizasyonumuzu bu ürünümüze uygun olarak otoklavda ısıtma metoduna göre 115-116'da 30 dakika olacak şekilde sterilize ediyoruz. Partiküler kontaminasyon kontrolü yine yapılması gereken bir kontrol. Farmakopeye göre gözle görülebilen ve görünemeyen olarak ikiye ayrılıyor. Gözle görülebilen partiküller için ışık yardımıyla değil mi büyüteç altında yaparken, gözle görünemeyenler için ise ışığın bloke edilmesi prensibine göre çalışan özel cihazlarımızla yapıyoruz. Burada dediğimiz gibi bizim laboratuvarımızda bulunan otoklavımız. Evet, buradaki kullanmış olduğumuz etken maddeden kaynaklı olarak kullanışımız lokal anestezik, yani kulak enfeksiyonu, yaralanması veya diğer durumlarla ilişkili olan rahatsızlık ve orada oluşan ağrının hafifletilmesi için kullanılıyor. Dediğimiz gibi kulağa uygulanır ibaresi ekliyoruz. Saklama kısmında ise sıkıca kapatılmış renkli cam flakonlarda kontrollü oda sıcaklığı olarak ifade ettiğimiz 15 ile 30 derece arasında saklanması gerekiyor. Bu sıcaklığın üstüne çıkmaması gerekiyor stabilite açısından. Ve diyoruz ki eğer çözelti kahverengiye dönerse, bulanıklaşırsa veya partikül içerirse kullanılmaması gerekiyor.
Evet, bu haftaki arkadaşlar otik preparatlarımızı da özetleyecek olursak. Ne dedik? Otik preparatlar kulağa uygulanan preparatlardır. Kulak damlaları, spreyler, yarı katı preparatlar, kulak tozları, kulak yıkama sıvıları ve kulak tamponları olmak üzere 5 başlık altında sınıflandırdık. Bunların genellikle kulak kirinin uzaklaştırılması, kulak enfeksiyonu, enflamasyon ya da ağrının giderilmesi gibi amaçlarla kulak kanalına damla formunda uygulandığını ifade ettik. Otik preparatların reçete çözümlerini yaparken 10 mililitre üzerinden hesap yaptığımız için bu her iki reçete için de öyle oldu. Kullanılacak miktarları direkt reçetede belirdiği gibi kullandık. Ayrıca kulak preparatlarında izotoni hesabı yapmadık çünkü yapılmaz. Ve bunu da bir kere daha tekrar etmiş olalım. Preparatlarımızı hazırladıktan sonra daha önce ayrı ayrı sterilize etmiş olduğumuz cam flakon ve kauçuk kapaklarımız yardımıyla ambalajlama işlemini ifade ettik. Dediğimiz gibi çok dozlu preparatların uygun bir antimikrobiyal madde içermesi gerekir ve en fazla 10 mililitre olur. Bu hafta anlatılan reçetelerimizi 10 mililitre olarak hazırladık ve antimikrobiyal koruyucu olarak değil mi? Birinde benzalkonyum klorür kullanırken prednizolonda, diğer benzokainde ise ne kullandık? Benzetonyum klorür kullandık. Tek kullanımlık olanların ise koruyucu içermemesi gerekiyor. Tüm preparatların sterilizasyonunda ise etken maddenin özelliğine göre karar veriyoruz. Yani eğer etken madde etkilenmiyorsa ısıdan, yapısı değişmiyorsa, stabilitesi açısından bir sıkıntı yoksa ne yapıyoruz? Otoklavı kullanıyoruz ama sık da kullanılan bir yöntem aslında. Ama eğer etken maddemiz ısıdan etkileniyorsa ve yapısı değişiyorsa ve preparata hani uygulandığımız zaman preparata uygun olmayacaksa değil mi? O zaman aseptik ortamda süzme metodunu kullanıyoruz. Hani siz de preparatlara dikkat ederseniz genel anlamda otoklavda ısıtma yaygındır ama bazı bu ısıdan etkilenen etken maddeler için mecburen aseptik ortamda süzme metoduna geçmek zorunda kalıyoruz. Evet, otik preparatlar kapsamında da anlatacaklarım bu kadar. Hani benziyor zaten. Sadece fark olarak izotoni hesabı yapmadık. Bu şekilde söyleyebilirim. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Herkese iyi günler.